Hepinize bugün Ali ile beraber ne oynuyoruz Ali?
T S P
Hayır, Subway Surf oynuyoruz.
Y T Y
Evet arkadaşlar, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü bölümünde hiç altın toplama challenge yapacağım. Bu videonun birinci bölümünü işte, yani izlemediyseniz hemen Subway Surf yazarak ulaşabilirsiniz. Ya da kanalıma girip de bakabilirsiniz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Ali de var yanımda. Ali de oynayacak. Ali, arkadaşlara bir şey diyecek bir şeyin var mı?
Bak.
Ne?
Like up by
Ne?
like up by
Like atm Ay, atsınlar mı like?
like up ay ay
Evet arkadaşlar. Ali, bu videoya kaç like gelsin?
Üç like çok.
Tamam. üç like çok değil ki. üç like az.
Oo. Zıplamışım.
Dünyada ilk. Ah be.
<laughs> Kapının şey ay bura.
Sıra sende, bir dakika. Bunları aldım.
Oy. Altın.
Bir tane yıldız geldi. Bir dakika, kutu açayım.
Boşta. Oo.
Bu çıktı.
De.
Al.
Da benim. No no no. No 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 no.
Hadi Ali, biraz sessiz konuşalım, tamam mı? Aa, Ali öldü.
Bir tane kazandım. Kere.
Bir tane daha kazanamadın.
Kazandım.
Arkadaşlar, Ali'nin kelimeleri çok değişik.
Bak. Bir tane kazandım.
Evet, bir tane kazanmış. Ali, senin iki paran var değil mi?
Evet.
İki para.
Hiç paramları seviyor.
Arkadaşlar, Ali daha üç yaşında, diyor ki babama.
Abi dışarıda paraları kes.
Evet, diyor ki baba. Baba, bana iPhone S alacak mı?
Bunu yenersem alacak iPhone baba.
<laughs> Ali, iPhone S'e taktın ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar babamın iPhone mesajı.
Almayacak.
Biliyorsun.
Sana oyuncak telefon alır. Arkadaşlar, şu an benim telefonumdan oynuyoruz. Başla. Bak, sakın buna tıklama.
Oy.
<laughs> Yenildi.
Şunu oynayayım.
Hayır. <laughs>
Abi. O zaman video çekmeyelim.
Hayır, çekeceğiz.
Ha.
Ama canları sıkılır.
Ama hiç ölünce oynamıyorum ben.
Hı?
Ben hiç ölünce oynamıyorum aman aman.
Sen bebek misin?
Hayır sen bebeksin oğlum.
Arkadaşlar, bir tane videoda Ali'nin oyuncaklarını göstereceğim.
<laughs>
Ali'nin en sevdiği ve en sevmediklerini ayıracağız.
Abi yenileceğim.
Neyse. Evet. Bir dahaki videoda senin silahlarını, arabalarını göstereceğiz, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Kesin.
Bakalım oyuncaklarını beğenecek miler?
Bakalım. Beğenecekler beğenmiş.
Arkadaşlar sizin sayenizde on sekiz, yani neredeyse on, on sekiz abone oldum.
Oh.
Şu an on yedi aboneyim.
Abi şart.
Aa, arada kaldım. Öldüm.
Şartım bitti bak. Şartım.
Ali bak. Şuradan tut. Öyle oyna. Hadi. Evet. Dur. Evet hadi. Zıpla. Hayır. Hayır orada hayır.
Dur bir kez daha.
İyi tamam hadi alın.
Bir tane daha yeneceğim. Şimdi on sekiz sıfır dört beş sıfır
Arkadaşlar Ali'nin telefonu olmadığı için çok telefon izlemek istiyor.
üç
Annemin telefonu hep YouTube Kids'i biliyorsunuz.
üç bir hop
Mesela kardeşiniz varsa o kardeşiniz de YouTube'a YouTube'u sevmiyorsa YouTube Kids'i yüklerseniz belki sevebilir.
hop hop hop
Çünkü Ali hep YouTube Kids'te dolanıyor.
hop Bir kez daha oynuyorum.
Hayır. Çok artık Ali.
Üç kez kazandım.
Oha. Ali senin sayende bunları aldık.
<laughs>
Aferin.
Ne de taşıyor?
Çünkü sen dayaklı. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzleyecek son bir şeyim var mı?
Bak.
Abone olmayı unutmayın. Güle güle ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Seviliyoruz.
Bye bye.